Toretto sıfır bir Motovlog'dan selamlar herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Çarşıdan gidelim, öyle bir motovlog çekelim dedik. Hava bugün güneşli gözüküyor ama pek güvenemiyorum. Gene sıkı giyindim ben. İşimi garantiye aldım Allah'ın izniyle. Abi güneş görüyorsun. İki saat sonra yağmur yağıyor, kar yağıyor. Bir şeyler oluyor, belli olmuyor yani ha. O yüzden biz tedbirimizi aldık, sıkı giyindik. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Anam çukura giriyordu masasına. Daha motorumuzun rodajını tamamlayamadık. Yani tamamladık da işte evrakları bekliyoruz. Garanti ihtimalim e, garantiden yaptıracağız. Yani Yamaha'dan oraya yaptıracağız Allah'ın izniyle. Ya araştırdım ettim. Adamlar öyle bir pislik ki inanın ki var ya. Adam diyor ki bir sene boyunca bende bakım yapmasan garanti dışı kalıyorsun. Ya arkadaş siz de soygunsunuz, ne yapalım Allah Allah, sizden mi bakım yapalım? Ben dışarıya, yani dışarıda diyecektim. Dışarıda bakımını yedi yüz elli liraya yaptırıyorum. Bütün malzemesiyle, işçiliğiyle beraber yedi yüz elli lira para tutuyor. E sana yaptıracağım iki bin lira para tutuyor. Ben niye iki bin lira para verim arkadaş? Yani öyle insanlara öyle bir tuzak kurmuşlar yani, garanti garanti. Ben bunu gene araştıracağım. Haklarım neyse onları kullanacağım yani. Ben garantide bakım yapmak istemiyorum. Fiyatlar fahiş. Uçmuş yani ya, dokunulmuyor bile. O yüzden bayilerde tavsiye etmiyorum kimseye bakımını yaptırsın. Ben motorcuyum arkadaş. Ben motorun her şeyini A'dan Z'ye kadar Allah'a şükür hamdolsun biliyorum. Bakımlarını da kendim yapabiliyorum yani ha. Ne gidip o adamlara bakım parası vereceğim. Tuzaktan başka bir şey değil arkadaş ya. İnsanları dolandırıyorlar. İnsanlar hayatı mahvediyorlar yani ha. Parça olmuş ne kadar ya. Düşün yani ya. Bir bakım iki bin lira olur mu ya? Sanki ben de tır bakımı yaptırdı, yaptıracağım zannettim bir an önce. Öyle fiyat verince nefesim kesildi. Lan altı üstü yağ lan. Ya ne kadar internette? üç yüz lira, dört yüz lira. Filtre ne kadar? Hadi o da iki yüz. Etti size üç yüz, üç yüz de beş yüz. E başka bir şey ne gerekiyor? Filtre de olsun. İşçilikle beraber yedi yüz elli filan tutuyor. E kendi işçiliğimi koyuyorum ha.
Yani o yüzden bayiler çok sıkıntı bu konuda ya. Nereden geçecek, buradan geçecek. Bakalım ne olacak. O zaman ne yapacaksın? Her senede bir kere bakım yaptıracaksın, geçeceksin. Oğlum bize buradan yol yok mu la? İnşallah geçeriz buradan lan. Dayı yol verin bana. Şuradan geçebilir miyim? Ya, oğlumla beraber işe gidiyoruz. Pazara gitmiyor muyuz diyor. Ne pazar oğlum bu saatte, Allah Allah ya. Evet, çarşıya geldik. Ne diyorduk? Seneden seneye bakım yaptıracaksın o zaman. Garantisini öyle uzatacaksın. Ne tuzakçılar ya. Vallahi var ya, insanlar nasıl kazıklıyorlar ya. Dayı dur dayı, aman. Aman dayı. Bizi ezecek adam ya. Aha bizim terziye geldik. Nerede? Yalçın terziye uğrayıp şu kıyafetleri alalım ya. Kaç gündür gelemiyorum. Artık bugün yeter dedim, geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi hamam yolundayız. Şimdi direkt işe doğru gidiyoruz. İşimiz, işimiz bitti. Allah'ın izniyle. Şimdi uçarız tahminim. Şuradan bir yerden çıksak en azından şu kalabalıktan benim için çok iyi olacak. Aa, teyzenin umurunda değil. Ne sağına ne soluna bakıyor. Bak oğlum, bisiklet mi geçer, motor mu gelir, uçak mı uçar? Yok. Şurada bir yerde bir demirci var. Bir demirciye uğrayacağım ya. Şey almıştım ya hani. Radyatör koruma almıştım. Onun demirini kestirip beş santim mi sağa mı ne kaydıracaktık. Bir şeyler yapacaktık. Bakalım açıksa ona yaptıralım. Gelmişken bari tam işimizi halledelim. Ondan sonra yol alalım. Şuradan da cıvatacıya uğrarız. Yani işimizi tam bitirelim ki Bir daha hiç uğraşmayalım. İnşallah açık. Aha açıktır. Yaparsa yapar ya. Diyeceğim demirci kapalı ya. Tüh. Benim cıvatacım orada. Paslanmaz. İki tane cıvata lazım ya. Başka da bir şey lazım değil ha. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun abi, iyisin? Şükür hamdolsun, ne yapalım, uğraşıyoruz gene. Evet arkadaşlar, cıvatacıya da uğradık, cıvatalarımızı aldık. Radyatör korumasını inşallah bugün takarız müsait olursak. Lan var ya, daracık yolda arabaları park etmişler, bırakmışlar var ya. Normalde iki şeritli yolu tek şeride çeviriyorlar ya. Evet arkadaşlar, cıvatacıya uğradık, cıvatalarımızı aldık. Radyatör kapağımızı takmak için, radyatör kapağı da korumasını diyecektim. Korumayı takmak için cıvataları da aldık. Şimdi işe doğru koyulduk, gidiyoruz. Şu an Muttalip Caddesi'ndeyim. Eski Muttalip diyelim ya. Şu tramvay yolları mahvetmiş ya caddeleri. Evet, yakında da koruma takozları takacağız. Allah izin verirse inşallah. Dayı hele bir dur dayı. Ben bir geçeyim hele ya şuradan. Hemen yanaştınız ha. Oo, tığ. Lan korkuttu beni otobüs lan. Nasıl çıkıyor orada kavur? Gavur oğlu gavur ya. Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Evet, rodajımıza az kaldı arkadaşlar. Çılgınlığa devam edeceğiz inşallah. Sadece Eskişehir'e turlayıp öyle muhabbet ede ede gidiyoruz. Başka da şu an bir şeyler yapamıyoruz. Ama top speed deneyeceğiz. Nasip olursa Bursa'ya doğru giderken orada trafik emniyetin girişin oradan top speed deneyeceğiz inşallah. Eyvallah, yeşilleri severim. Yeşil yandı. Burada da bir yeşil. Güzel. Ne kadar yakıyor, ne kadar yakmıyor. Onu da öğreneceğiz inşallah. Depoyu fullledik. Daha önceki depoyu fulllememle de hesaplayacağım. Böyle tahmini hesaplayabilirim. Çünkü içinde vardı. Üstüne yüz lira ekledik. Bir şeyler yaptık. Yani tam net bir bilgi yok ama ortalama bir bilgi verebiliriz ancak. Bakalım ne yakıyormuş bu canavar. Havalar güzel olunca bakalım bir kısa şehir turu yapabiliriz. Günübirlik.
O da şeyden sonra yaparız ya. Oruçtan sonra, bayramdan sonra bir İstanbul turu yapabilirim. Günübirlik yapacağım. İnşallah nasip olursa böyle bir tur yapacağız. Ya da Ankara'da yapabiliriz. Ankara çok yakın. Sadece günübirlik arkadaşlar. Motoru biraz böyle e, açmam lazım. O yüzden deneyeceğim. Yani yoksa şey yapmak istemiyorum. Yani oradan masrafa gitmek istemiyorum. Bir de uzun yolda ne yakıyor, ne yakmıyor. Onu öğreniriz. Nasip bakalım hepsi. Allah'ın izniyle bakalım ne olacak. Sonuçları bilmiyoruz. Belki de gidemeyebiliriz. Nasip olmaz. Evet arkadaşlar. Fazla konuşamadık. Yani muhabbet edemedik. Videomuz öyle bir video. Yani günlük bir trafik sohbeti. Nereye gidiyoruz, nereye gitmiyoruz. Öyle dolandığımız Eskişehir'de öyle bir muhabbet. Yani herhangi bir konu yoktu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizden ricam videolarımı paylaşın. Destek olun bana. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Toretto sıfır bir kaçar.